Check the mic and make sure it sound right, boy.
Herkese selamlar, merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz videomuza. Mete sen de hoş geldin.
Abi sen de hoş geldin. O zaman hepimiz hoş geldiysek
Aynen öyle. Şöyle selamlarımızı verelim. Hem bu tarafa hem bu tarafa.
<laughs> selamlar abi, selamlar.
Selamlar.
<laughs> Abi güzel oldu.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, şimdi bugün konumuzu biliyor musun abi?
Bugün konumuzu biliyorum. Yani bir kelimesi yapay.
Yapay, yapay ney?
Yapay çiçek olabilir.
Yapay çiçek olabilir aynen. Yapay zekat olabilir. <laughs> Aslında bugünkü konumuz şu abi.
Zekat. <laughs>
Dijital pazarlamada yapay zekanın kullanımı.
Evet.
Yani evet.
Bu çok önemli. Dijital pazarlamada yapay zeka kullanımı.
Evet.
Of, nasıl konu ya?
Evet abi ya çok ağır bir konu gerçekten.
İnanılmaz bir konu.
<laughs>
Of, bak üzerime bir ağırlık çöktü. Çünkü çok konuşacak şey var. Nasıl sığdıracağız biz bu videoya?
Ya bilmiyorum, yapay zeka ile kısaltabiliriz.
Aa evet, doğru. <laughs> Yapay zeka. Gel oğlum, kısaltalım bunu.
It sound right, boy.
Bu arada şöyle bir örnekle girebilir miyim?
Tabii lütfen.
Bir çiçeğin yapay olması, ki ofisimizde yapay çiçekler var ve bu ağaçlar da yapay.
Evet. Yo, bu zeytin ağacı gerçek abi.
Gerçek o ya Mete, gerçek olsa biz burada...
Sadece bu plazada yetişiyor bu zeytin ağacı.
Ama doğru, geçenlerde şöyle bir şey gördüm.
<laughs>
Sen mail atarken şöyle zeytinin çekirdeğini kopardın, yedin, çıkardın, attın böyle. <laughs> Hani doğru, demek ki gerçek bu ağaç, zeytin ağacı.
Evet, hasadını yaptık. Hasadından sonra böyle kaldı işte bu ağaç.
Bir de geçenlerde dedin ya bir şey çalışıyordum, buradan bir baktım sen zeytin dalı uzatmışsın. Dedim abi dur. <laughs> Yani dedim abi dur, ne alaka falan filan.
<laughs> Küstük abi aynen.
Ya şunu şuraya koyabilir misin?
<laughs>
Tamam dedim, hani onu şey yaptım. Ama şaka bir yana bu arada bu ağaçlarımız yapay ve ben bu ağaçlardan çok memnunum.
Evet.
Benim bu ağaçlardan bir yaprak dökülmesi gibi bir problemim yok. Bu ağaçlardan oksijen üretmesini beklemiyorum. Bu ağaçların güneş görüp açmasını, işte time lapse yapıp bir oraya bir buraya sallanmasını izlemesini istemiyorum. Bu ağaçların durmasını istiyorum abi.
Evet ve bunun için çok ideal. Aynen, koku yok, bir şey yok.
Hiçbir şey yok abi.
Tertemiz, oksijen yok.
Ben çok memnunum yapay ağaçlardan.
Oksijen olmadığı gibi karbondioksit de yok.
Evet abi, su vermiyoruz.
Evet, hiç sulamıyorum.
Düşüyor, kaldırıyoruz.
Aynen, toprağı yok.
Aynen öyle. Ben çok memnunum. Bu arada ben zekadan da çok memnunum. Yapay zekadan.
Peki abi şunu sorayım sana. Sen dijital pazarlama kanallarında yapay zekayı ne kadar kullanıyorsun?
Hı hı. <laughs> Şimdi şöyle Mete, yıllar geçtikçe daha da fazla kullanıyoruz.
Tabii, evet.
Şu anda ya belki %20-25'lere kadar ulaştı.
Hı hı.
Tabii ki de %75'ini ona teslim etmiyorum. Çünkü benim kendi normal zekam ne yapacak o zaman? <laughs> Hani anladın mı Mete? Yani orada bir denge var. O kadar da uzun boylu değil. Yani tamam, yapay zeka severiz ederiz, gelsin çayımızı kahvemizi muhabbetimizi yapalım, yemeğimize gidelim ama abi sen benim evime giremezsin.
Ki biz bu işin zekatını vermiş insanlarız.
Aynen öyle.
<laughs>
Yani yapay zeka yani %100 de güvenmiyorum açıkçası yapay zekaya o noktada.
Doğru, kesinlikle. Çünkü seni buradan alır, oraya götürür. Sen götürüldüğünü hissetmezsin bile.
Tabii abi. Bizim şeyimiz ayrı. Yeriz içeriz dediğim gibi hani yapay zeka ile sohbet, muhabbet, işte generative ne yaptınız, ne ettiniz, ChatGPT nasıl gidiyor konuşuruz <laughs> ederiz. Ama kalkıp da ben o adama hani bütün işimi emanet etmem.
Aynen. Ya yapay zeka şöyle abi, aslında yapay zeka güzel bir sistem Biz yapay zekanın işte altındaki o üretilen içerikler, işte üretilen başlıklar, üretilen reklamlar, aslında bunları sık kullanıyoruz ya da başka türlü konuşacak olursak bir başka videomuzun konusuydu hatırlarsan, otomatikleştirilmiş yani otomasyona geçirilmiş sistemlerde zaten yapay zekayı kullanıyoruz.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı. Evet.
Neden? Bir history oluşuyor. O historiye göre aslında sistemler belli bir seviyede öneri yapıp biz o önerileri hayata geçiriyoruz ya da tamamen otopilota bırakabiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Aslında yüksek oranda da kullanıyoruz baktığımız zaman. Peki abi, Generative AI desem?
Evet abi. Generative AI'yi şöyle bir açayım ben bu tarafta.
Lütfen.
Generative AI şu aslında, hani yapay zekanın son versiyonu gibi düşünebiliriz bunu. Hani nasıl iOS 16.02.92 çıkıyor ya.
Evet.
<laughs> Son versiyonu abi bu. İşte iOS 17 çıkıyor bilmem ne. Ya bu Generative AI aslında şu, daha önce üretilmemiş bir içeriği, ses, müzik, resim dosyası şudur budur, bunu üretebiliyor.
Aynen.
Bu mesela önemli.
Evet.
Yani en gelişmiş versiyon diyebiliriz buna. Tabii biz bunu Mete'nin bahsettiği gibi aslında nerelerde kullanıyoruz? İşte ya mesela bir görsel, reklam görseli. Mesela biz burada bunu biliyorsun şeyde kullanmıştık bizim sağlık markalarımızda.
Evet.
İşte içerisinde İstanbul olan, doktor olan, işte ameliyat olan, bunların hepsini birleştirip daha keskin hatlara sahip şöyle bir şey çıkartabilir misin acaba?
Evet.
Öyle bir resim geliyor ki oha, böyle bir resim hiç görmedik.
Bir resim geldi mesela. <laughs> Evet, bir resim geldi mesela. Adam İstanbul Boğazı'nda köprüye oturmuş elinde şırıngayla.
Şırıngayla ağzında da baklava.
Ağzına bak.
Yani dolayısıyla Generative AI'nin tabii çünkü Türkiye'den bahsettik, Bosforus'tan bahsettik, sağlık turizmi şudur budur.
Bahsettik. Tabii. Ameliyata fesle giriyor mesela.
Acayip. Ya köprüye yatırmış hastayı orada ameliyat ederken falan.
Hastalar deveyle geliyor falan böyle.
<laughs> Hiç olmayan bir görseldi ama.
Ya işte çok da güvenmemek lazım. Güvenme.
Aynen öyle. <laughs> Ya dolayısıyla Mete, bu noktada ben açık ve net söylüyorum.
Hı hı.
Bu işin gideceği nokta beni korkutuyor mu? Korkutuyor.
Korkutuyor evet. Bir yandan da sevindiriyor, bir yandan düşündürüyor, bir yandan da ağlatıyor.
Ama ya senin bir lafın vardır. Ben her zaman onu söylerim.
<laughs> Nedir abi?
Benim fişe taktığım bir alet benim işimi elimden alamaz.
<laughs> Ama işte bu senin lafındır reis. <laughs> Güzel bir söz gerçekten.
<laughs> Evet.
Güzel bir söz söylemişsin abi. Hakikaten yani sen orada bilgi vermezsen de sana gelip bir şey üretemez, bir şey çıkaramaz.
Tabii.
Ya aslında bunu biz nasıl kullanıyoruz? Şimdi oraya gelecek olursak abi şöyle söyleyeyim.
Tabii tabii tabii.
Yani herhangi bir markamız ya da biz bir markayı anlatırken ya da bir markada ya bizim bununla ilgili bir görselimiz yok.
Hı hı. Evet.
Artık böyle kaçamazsın.
Evet.
İşte biz ne bileyim işte 1000 tane reklam grubuna 1000 tane reklam metni yazacağız.
Hı hı.
Artık bundan kaçamazsın.
Benim şöyle bir videoya ihtiyacım var.
Evet.
Tamam abi, Generative AI ile biz bunu yapabiliriz.
Evet ya videoyu çektim ama ya bunu kim seslendirecek? İşte böyle bir şeyler kaçamazsın artık.
Hı hı. Aynen öyle.
Neden? Çünkü hepsini yapabiliyorsun.
İsterseniz İlber Ortaylı'ya seslendirelim videonuzu.
Senkronizasyon. Aynen öyle, evet.
Aynen öyle Mete.
<laughs> Ya bir anda İlber Ortaylı gerçekten burada reklam yönetimi yapıyor olabilir.
Tabii. Ya dolayısıyla Mete, orada bir es mi verdin abi?
<laughs> Ben bir an gittim hani atıyorum bir İlber Ortaylı sen olsan işte ben de yanındaki adam neydi adı ya? Celal Şengör olsan mesela burada reklam yani video çeksek abi çok komik olur ya.
Celal Şengör. Bu arada bunu yapabiliriz mesela. Yani şu an mesela bizim burada işte bana İlber Ortaylı, sana Celal Şengör. İşte Papyon, şusu busu, cartı curtu hani konuşması.
Evet. Seslerimiz ama aynı sesler.
Tabii ya politikacıların ağızlarını yapıp biliyorsun YouTube'a video saldılar.
Evet. İşte bu yönleri korkutucu gerçekten dediğin gibi.
Korkutucu.
O yüzden hani biz de aslında biraz daha bu şekilde kullanıyoruz. Hani biraz daha aset üretmek, biraz daha aslında fikir vermesi gibi konularda konuşuyoruz.
Evet.
Ya da işte artık hani Google yeni bir ürün çıkardı Generative AI kısmında.
Aynen öyle. Hı hı.
Nedir abi, onu kısaca senden alsak?
Ya aslında kısaca şöyle çok da tahmin edilebilir bir şey. Google AI. <laughs> Hani ismi çok yaratıcı bu arada.
Evet abi.
Yani keşke yapay zeka verseydi bu ismi. Normal zeka bu kadar verdi.
Bu kadar verelim. <laughs>
Neyse hani burada da Google'a şimdi giydirmeyelim.
Giydirmeyelim.
Google AI arkadaşlar bunu zaten hesaplara daha çok yeni gelen bir özellik. Yani daha 3-4 gün oldu zaten.
Evet.
Videomuzda çekiyoruz. Tabii geç yayınlandığı için videomuz orada hani şey gibi düşünülmesin. Yeni geldi bu özellik. Google hesaplarınızda mesela artık işte sizin başlıklarınız, açıklama metinleriniz, görselleriniz vesaire sağ tarafta abi bak şu da olur, abi bu da olur.
Evet.
Hani çok seni irite etmeden. Yani sen oraya yazıyorsun ama şöyle bir şey de ne dersin?
Hı hı.
Hani bir bak istersen sağda böyle bir şeyler çıkmaya başladı.
Bir bak istersen. Aynen.
Çünkü direkt zaten onu verdiği noktada hani insanlar irite olur o tarafta.
Aynen.
Bunu artık yapıyor. Artık tamamen bu arada sistem neden güzel çalışıyor Google tarafında? Ya bizim biliyorsun hesaplarda hani 10 yıllık Google hesabı da var, 6 yıllık da var, 6 aylık da var.
Tabii.
Sistem artık şeyi biliyor. Bu adam internet sitesinde neyi anlatıyor? Bunun tanımladığı dönüşümler neler?
Evet.
Nereye gitmek istiyor?
Hı hı.
Neleri söylemesi lazım?
Hı hı.
Web sitemizi tarıyor, onu tarıyor, bunu tarıyor. Diyor ki kardeşim senin şu metinleri yazarsan, yani yazman lazım.
Kesinlikle.
Bunları yazarsan iyi bir şekilde ilerlersin.
Aynen.
Al o zaman ben sana burada, hatta biz buna şey deriz, terzi gibi, yani özel bir dikim.
Terzi işi özel, evet.
Terzi işi.
Hesabı özel.
Al kardeşim senin başlıkların bunlar, açıklamaların bunlar.
Terzi AI diyebilir miyiz?
Terzi AI çok güzel bir şey aslında.
Yapay terzi.
Aynen.
<laughs> Yapay terzi.
Ya mesela gömleği bırakıyorsun, ne yapılacak? Onu sen karar vereceksin gömleğe.
Aynen.
Aa ne istiyorsun ki? Ya gömleğe işte yapay zeka.
<laughs> Mantıklı, çok mantıklı.
Aslında olabilir ya, biliyor musun?
Zaten ileride muhtemelen öyle bir şey olacak yani.
Çünkü terziler bir kişi ya. Bir kişi onu bir tane makineyle değiştirip dükkanında otomatikman, hani dükkan kamerayla biri geldiği zaman işte açılacak otomatik zaten şey.
Hı hı. Evet.
Oraya gireceksin işte pantolon seçeceksin. Senin fotoğrafını çekecek. Sen diyecek ki bir tur dön böyle, döneceksin etrafında.
Aa, abi acayip bir şey çıkardın şu an ya.
Sonra diyecek ki tamam senin paçalarını böyle yapıyorum, böyle duracak. Okey misin? Okeyim. Kredi kartını geçir. Tamam şimdi defol git. Ya tek kişi iş yapanlar sıkıntı.
<laughs>
Mesela avukatlar da biraz ona döndü.
E tabii hani şimdi birçok avukatlık şirketinde o tarz şeyler var. Hani yani yurt dışında sadece bunlarla yönetilen şeyler de olduğunu duyuyoruz.
Tabii. Tabii. Ya bu arada tabii Generative AI'nin şöyle bir sıkıntısı var Mete. Hiç olmayan şeyleri tabii ürettiği için bu tarafta.
Evet. Ve insan zekasını da düşünerek.
Yani insan da üretebiliyor. Mesela Instagram'da bazı kişiler, ben değil bir arkadaşım takip ediyor.
Evet. Aa. <laughs>
Çok güzel kadınlar var. Bakıyoruz yapay zeka.
Aa.
Takipçi sayısı çok yüksek. Yapay zeka. Artık kim yapay kim gerçek şaşırdık biz.
Hmm. Eskiden işte gene yapay zekalı aslında üretilen kadınlar vardı. Hani şişiriyordu bir tek. Şu an sadece şişirmiyor.
O yapay zeka değil, yapay nefesle.
<laughs>
<laughs> Ama yani gerçekten bu korkutucu bir şey.
Korkutucu.
Hiç olmayan bir insanı olmuş gibi gösterip inanılmaz bir reklam gelirine ulaşan hesaplar var.
Doğru.
Biliyorsunuz belki sosyal medyada düşüyordur bunlar.
Yani aslında pazarlama için düşünecek olursak abi bir kişi bu tool'ları kullanarak aslında hani belli bir ücret karşılığında web sitesini yapabiliyor.
Hı? Evet. Evet.
Web sitesine chatbot entegre edebiliyor. Hani bütün soruları cevaplıyor ediyor vesaire.
Evet.
Hatta geçenlerde biri küfür etmiş biliyorsun hani şeyde.
Evet.
Ki bence haklı. Hani muhtemelen çok darladı. Yani adam yapay zeka bile darlayabiliyorsa zaten o adam darlayıcıdır yani.
Evet. Evet. <laughs> Ama yapay zekayı küfrettirmek kolay bir şey değil.
Kolay bir şey değil yani düşün yani.
Helal olsun ya.
Böyle bir opsiyonun olması garip değil mi ama?
Ama bence çok güzel yani.
Ama öğreniyor işte yani o da öğreniyor. Yani öğreniyor abi. Ya biz aslında hani gerçekten bak web sitesi yapımında kullanıyoruz. Chatbot, işte ne bileyim pazarlama tool'larının entegrasyonu, görsel oluşturma, video, ses, içerik üretimi.
Görseller, videolar, ses dosyaları. Evet.
Ya içerikte sonuçta yani biz de hani belli bir seviyede içerik üretimi yapan bir ajansız.
Evet.
Hani iştiraklerimizle birlikte.
Hı hı.
Baktığımız zaman %100'ü tabii ki de şey olmuyor ama belli bir seviyede sonuçta onu kullanmak zorunda kalıyorsun. Çünkü güzel içerikler de üretiliyor ve benzersiz içerik olması çok faydalı aslında.
Tabii. Hı hı.
O yüzden biz orada gerçekten şeyi kullanıyoruz. Yani yapay zeka birçok tool'umuzda kullanıyoruz diyebiliriz.
Tabii. Ya yardım olarak yani aynı şey aslında şey ya o bizim bir yardımcımız.
Evet. Kesinlikle.
Yani bu şekilde önemli diyebiliriz. Demeyebiliriz.
Demeyebiliriz. Kapatabilirim aynen.
Hani aslında sözün bittiği yerde miyiz acaba?
Sözün bittiği yerdeyiz aynen. Mesela şu an izlediğiniz bu videoyu aslında Generative AI ile biz görselini ve sesini oluşturduk.
Tabii mesela şu an mesela benim ağzımla söylediğim şey çok farklı.
Merhaba, hoş geldiniz videomuza. Mete sen de hoş geldin.
Gibi. Mesela şöyle peki Mete, örnek veriyorum ileride işte 2030 yılı asgari ücret tutarını yapay zeka belirler mi sence?
Hı hı. Abi hiçbir yapay zekayı ben işkur kuyruğuna görmediğim sürece o yapay zeka herhangi bir maaş belirleyemez abi.
<laughs> Peki şöyle bir şey olsa ya mesela yapay zekayı da Mercedes S500'le geliyor görüşmelere.
<laughs> Abi çok güzel.
<laughs>
Gerçekten o kadar güzel yere parmak basıyor.
Hani bu olur mu mesela? Çünkü yapay zeka şunu görüyor mesela.
Bence olabilir abi.
Diyor işte biz görüşmelere işte S500 siyah olması lazım. İşte şu olması lazım.
Evet.
Şöyle böyle görüşmelere gidiyor.
Çünkü şimdiye kadar hep öyle gelinmiş.
Bakıyor mesela son 50 yılda işte DASK, KESK, DİSK, MİSK hepsi böyle <laughs> toplanmış böyle geliyorlar. Görüşmeler böyle sürekli devam ediyor falan.
Aynen. O da ne görürse onu yapacak tabii ki de.
Ya da yapay zeka masadan kalkıp gidiyor falan. Yapar mı acaba böyle şeyler ya?
<laughs> Ya, yani şöyle yapar. Masadan kalkmaz artık tuşuna basar kapatır.
Ama ben mesela burada şeye çok katılıyorum Mete. Mesela yolda yani mesela biz navigasyon kullanıyoruz. Ya abi herkesi aynı yöne vermesin mesela. Ya beni atıyorum Maslak tarafında işte bir yoldan versin, öbürünü Cendere yolundan versin mesela.
Evet doğrusu. Çok güzel bir yere parmak bastın abi.
Ya ben mesela bu tarz konularda yapay zekayı gerçekten bırakmamız gerektiğini düşünüyorum.
Doğru.
Ya bunlara yapay zeka karar versin.
Hmm, evet.
Abi sen feribotla geç. İşte atıyorum şeyden çıkan, Eczacıbaşı'ndan çıkanlar arkadaşlar siz Maslak dümdüz gidin. Atıyorum sanayiden çıkanlar siz de sahilden yardırın.
Sahilden yardır.
Hani ya buna karar versin hızlı bir şekilde.
<laughs> Evet. Yok katılıyorum abi kesinlikle.
Ya çok kafamı kurcalayan bir şey bu navigasyon konusu. Yani bazen bilerek, isteyerek kırmızı yola sokabiliyor ve mavi gösteriyor orayı.
Evet. Olabilir. Evet. Sonra güzergahı kurma şey belli ki şey ayırmış bizi bir tasnif etmiş yani.
Girdikten sonra kırmızıya çeviriyor. Ya mümkün değil abi. Ya öyle şerefsizlikleri de var yani. Generative AI da öyle çok şey değil yani.
Yok, daha neler göreceğiz sen dur.
Hani daha dur, daha kredi kartı bilgilerini falan paylaşmış.
Daha neler göreceğiz. Aynen.
Hani zannediyor ki hiç açığa çıkmayacak.
<laughs> Evet ya, biraz orada şey gibi takılıyor böyle.
Öyle değil mi?
Nasıl anlamazlar.
Bu arada arabalarda kullanılıyor mu bilmiyorum yapay zekayı.
Arabalarda bence kullanıyorlardır ya.
Hani belki şeydir mesela ağaç mağaç görünce belki onu hemen yapay zeka hemen çeviriyordur.
Evet. Tesla kullanıyor.
Ama şey yani hani traktörde mi olmuştu galiba? İşte Türkiye'de ilk defa bir araç görmüş, onu traktör mü zannetmiş? Ha, at arabasını.
At arabası. At arabası evet abi.
Ben şundan anlıyorum, o bundan anlıyor. Gel hadi birbirimize konuşalım edelim. Ya işte ya bir olursa sıkıntı.
Evet.
Hani yapay zekanın münferit olması lazım.
Evet.
Bireysel bunlar oturacak bilgisayar başında. Bunlar birleştiği zaman bambaşka bir ayaklanma, bambaşka bir şey olur.
Evet. Tabii.
Ama birleşmemeleri için de bir mekanizma yok ki. İnternete bağlı olan her şey.
Doğru.
İnterneti nasıl kapatacağız mesela?
Abi evet ya, birbirleriyle konuşuyor abi işte.
Neyse kapatmayayım, zaten işsiz kalırız internet kapanırsa da.
Evet. <laughs>
Şöyle yapay zeka ne yani çok şey yapacaksın. Yani bir mesafe koyacaksın yapay zeka ile arana. Ben her zaman öyle söylerim.
Aynen. Kesinlikle abi katılıyorum.
Öyle mıç mıç olmayacaksın.
<laughs>
Yani ben geleyim o gelsin hadi gel ne yapıyorsun ne ediyorsun. <laughs> Ha, bir iki gün o ayrı takılsın sen ayrı takıl.
Doğru.
Biraz öyle gitmesi lazım şahsen. Neyse çok teşekkür ederiz Mete.
Ben de sana teşekkür ederim. Hani ya bu teşekkür bir yapay bir teşekkür değil. Bu gerçek bir teşekkür.
Tabii tabii. Yo, bu gerçek bir zekadan gelen bir teşekkür.
Kesinlikle.
Ben onu gördüm.
Vicdanlı bir teşekkürdü bu.
<laughs> Bir de zaten ben son şunu söyleyebilir miyim abi?
<laughs> Tabii lütfen abi.
Ruhlarımız olmadan hepimiz birer makineyiz.
Abi kapatalım ne olursun. Bu yani.
Ben bundan sonra böyle bir şey mesela videonun önünde ilk başta söyleyeyim.
<laughs> Abi evet ya.
Hiçbir şey söylenmez ya bunun üzerine. Videoyu kapatalım. <laughs> Öyle video çeksek yine komik olur ha.
<laughs> Abi çok iyi olur.
Aa, yapay zeka mı kapattı bunu?
<laughs> Aha.
Aa, yapay zeka mı kapattı sensörü?
Yapay kapak. Yapay kapak.
Yiğit'i ele geçirdiler. Hayır! Yiğit! Abi gördün mü yapay zekayı? Bak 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 bak.
Yiğit.
Bak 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 bak.
Yiğit zekanı kullan.
Bak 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 yakaladım bak bak. Yapay zeka yakaladım. Mete al şunu. Al şunu. Aa! Derhal çık git.
İşte bu zekadır.
Derhal çık git odamızdan yapay zeka. Derhal. Çabuk.